Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, ilk sorumuza başlayabiliriz. İlk sorumuz koronavirüs hakkındaki düşüncelerin neler diye sormuşsunuz. E, dünyamızı sarsan büyük bir salgın hastalık. Bunu asla hafife almamalıyız öncelikle. E, ülkemiz için de umarım en kısa sürede ve en az hasarla bu süreci atlatmayı temenni ediyorum. E, lütfen evde kalın, lütfen sevdiklerinizi düşünerek e, kendinize dikkat edin. Daha sonra sevdiklerinize. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza gelecek olursak sevgi, saygı ve edep hakkındaki düşüncelerimi merak etmişsiniz. E, şunu söyleyebilirim. Bu bence benim e, nezdimce değişebilen bir şey. Yani nesilden nesile değişebilen bir şey. Çünkü neden derseniz hemen şöyle örneklendirmek istiyorum. Mesela annemlerin ya da ninelerimiz zamanında evladını kucağına almak bir terbiyesizlik, bir saygısızlık gibi görünürken şimdiki zamanımızda bu yok. Ya da şöyle söyleyeyim, bizim zaman bizim <laughs> zamanımızda dediğim çok <laughs> yaşlı değilim. Neden kendimi yaşlı yaptım? <laughs> Hiç bilmiyorum ama e, yani ben daha saygı beklerken, saygı daha üst seviyede beklerken, bilmiyorum, bunu ben gösterebiliyorum. Tabii ki de bu tartışılabilir konu ama ben saygı çok üst seviyede beklerken şimdiki küçük kardeşlerimiz daha farklılar. Yani bunları hissedebilirsiniz bence ya da görüyorsunuzdur. Kardeşlerinizden, çevrenizden daha farklı bir algı var. Ee, yani bu konu çok değişik bir konu ama şu var ki insanlara hepimiz saygı duymalıyız. Ee, birbirimizi kırıcı konuşmamız ya da kırıcı davranışlar yapmamalıyız. Ee, benim kendimce yaptığım belki sizin gözünüzde yanlış olan bir şey benim için doğrudur. Ya bunu e, yakın bir arkadaşınız sanın ya da bir samimiyetiniz, bir konuşmanız varsa, yani diyalog halindeyseniz bence bunu gidip söylemelisiniz. Hani arkadaşım, ben bu davranışından ya da şundan e, ya, ya şunu anlıyorum. Yani sen bu manada mı bunu yapıyorsun yoksa yani ne? Nedenin ne? Bu davranışın nedeni ne? Deyip e, birazcık aslında at gözlüğü dediğim şeyden çıkıp daha rahat bakabilmemiz, yani kendi e, ön yargılarımızla bakmamamız da sağlamalı bence bu. Yani o yüzden bu konu bence çok karmaşık. <laughs> Yani bu konuya çok konuşacak çok şeyim var ama bence bu kadarcık yeter. Evet, Rabia Kuş kimdir? Diğer sorumuz. Ee, Rabia Kuş aslen Iğdırlı, doğma büyüme İstanbullu ve hala İstanbul'da ikamet ediyorum. Üçüncü kişi gibi bahsetmeyeyim kendimden. Ee, daha sonrası ilk öğretim ve orta öğretimimi herkes gibi, yani çoğu kesimin olduğunu düşündüğüm gibi e, evimin en yakın olan okuluna gittim. Orada okudum.
Daha sonra kuzenimle beraber e, bir karar alarak Bakırköy İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Çok güzeldi. Çok güzel anılarım var orada gerçekten. E, benim için çok farklıydı. Yani buradan izleyen arkadaşlarıma da çok selam olsun. Hepsini çok seviyorum gerçekten. E, hala çoğuyla konuşuruz, yazışırız. Instagram'dan <laughs> takipleşiriz. Çok samimi gerçekten dostluklarımız var. E, bunun yanı sıra üniversite. Üniversiteyi Selçuk Ünlü Konya'da Selçuk Üniversitesi'nde hala okuyorum. Son sınıfım. Tabii koronadan dolayı eğitim öğretimimizin e, işleyiş şekli biraz değişti ama şu anda hala öğrenci olarak görünüyorum. Bunun dışında nelerden hoşlanıyorum ya da ne gibi şeyler yapmayı seviyorum, o farklı bir videoda bence paylaşmalıyım. Çünkü çok uzun olacaktır bu cevap. Sizlerin de sıkılmasını asla istemem. O yüzden bunu e, güncellenmiş bir şekilde ben kimim, YouTube neden geldim gibi bunu bir şekilde güncelleyebilirim. Ama şimdilik bu kadarlığının kafi olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim sorunuz için. Arkadaşlar diğer soru, e, utandığın bir anını anlatır mısın? Hmm, aslında ben bazen çok bence saf düşünüyorum. Saf dediğim yani bilmiyorum yani nasıl anlatabileceğimi asla bilmiyorum ama bu yazan kişiyle ufak bir anım var. Onu anlatmak istiyorum. Aklıma o geldi çünkü. Hmm, arkadaşımın işte o zaman dershane zaman on ikinci sınıfız. Dershanedeyiz. E, morali bozuk bir şeyden dolayı morali bozuktu. İşte geziyoruz, tamam işte Şirinevler'deyiz. Mekanda vereyim yer zaman. Hmm, işte Şirinevler'deyiz. Daha sonrasında bir yürüyoruz falan. E, ne yapayım, nasıl bu kızın moralini düzelteyim ya da hani bir şey açmam lazım. Hani güncelleme, konu güncellemesi yapmam lazım. Ne yapayım, ne yapayım falan. Ya kanki dedim sen bakımsız gibi görünüyorsun falan. Ya bakımsız dediğimde işte e, kaş falan biraz dağılmış o şekilde diyeyim. Ondan sonra ya öyle mi gerçekten mi? Evet kanki, hani dost acı söyler, gerçekten öyle. E, ne yapacağız? O zaman ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Eve. Saçmalama, nereye gidiyorsun? Zaten morali bozuk kızın. Hani kurtarayım derken mahvediyorum ortalığı. Ee, ondan sonra hemen işte bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Tamam kankacığım ben halledeceğim bunu. Nasıl halledeceksin? Tabii öğrenciyiz. Paramız da belli şeyde. Kankacığım ben sana ip bulacağım. Nereden bulacaksın kanki? Bendeki şey. E, gitmesini istemiyorum. Morali de bozuk ya. Bulacağım, nereden bulacağım? Kuaföre gideceğim. Kuaförden ip isteyeceğim. Yani ben olsam kuaför olsam ipi ne yapacaksın? <laughs> Hani sonuçta ekmek teknesi o da falan. Hmm, işte na- nasıl isteyeceksin? Ya diyeceğim ki eteğimiz yırtıldı, işte iğnemiz vardı ipimiz yok, verir misiniz? Hemen. <laughs> Tamam okey, kim gidecek? Tabii ki de ben. Sen bu fikri sunarsan sen gidersin. Neyse tamam okey gidelim. Eyvallah. Gittim işte. Ama ben e, o zaman hiç kuaföre gitmiyorum. Kendi ihtiyaçlarımı ve kendi şeylerimi kendim karşılıyorum. E, yani girdim içeri, kimse yok ilk önce. Bomboş. Ya bayağı büyük bir alan yerdi. Ee, sonra işte seslendim kimse var mı falan diye. Bir tane erkek geldi. Erkek gelince utandım zaten. Direkt utandım. Bir de şaşırdım. Yani çocuk bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Evet buyurun diyor. Böyle kaldım. Gerçekten kaldım. Yani benim sura-, beni bilenler bilir. Suratı falan çok mal gibi görünür ve çok komiktir. İşte ya ipiniz var mı? Niçin? Ya arkadaşımın eteği yırtıldı da ip, ip verir misiniz gibi bir şey geçti. Tamam falan ama çok utanıyorum. Suratım kızardı benim. Ben utanınca direkt suratım kızarır ya da çok gülersem falan. Tamam çocuk verdi falan, öyle çıktık. Ama benim için e, o zaman, o an gerçekten utanç vericiydi ve çok kızarmıştım. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza bakalım hemen. En iyi kamera olan telefon markası nedir? Fotoğrafçılık mı okuyorsun dendi bir soruda. Ee, buna şu şekilde söyleyeyim. En iyi telefon kamerası olanı bilmiyorum açıkçası. Ama ben şu anda Xiaomi'nin e, Note sekiz Pro kullanıyorum. <laughs> Neden düşündüğümü asla bilmiyorum. <laughs> E, fotoğrafçılık okumuyorum. İşletme okuyorum. İşletme fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Bunu az önce söylemiştim. E, yani kusura bakma, yardımcı olamayacağım. Yani bu konuda bence e, ya çok düşmen gerekiyor. Bu konuda çok ilgili olman gerekiyor. E, ya da dene, deneyimlemen gerekiyor. Açıkçası ben e, Note sekiz Pro'dan gayet memnunum. Kamerasını da sevdiğim için ve e, içsel özellikleri olarak da beğendiğim için aldım. Ama şunu söyleyebilirim bence ve birçok kişi e, bence buna katılacaktır. Kesinlikle telefonunuzu kameranın iyi olmasına göre almamalısınız. Tabii ki bu da bir alternatif. Tabii ki de bunu da değerlendirmelisiniz. E, ama kesinlikle hata yapmış olursunuz. Çünkü işlemi eğer düşükse ya da e, belli özellikleri düşükse sizi bir yere kadar iyi idare edebilir ama daha sonrasında e, paranız çöpe gidecek gibi olacak. Bu yüzden bunu yapmamalısınız. E, tabii ki de kamerası iyi olsun ama hem içerik olarak, yani hem telefonun kendi çalışma e, düzeyinin yüksek olmasına hem de buna nazaran e, kameranın da daha iyi olmasına bakmalısınız tabii ki. Ama direkt kamera olarak lütfen değerlendirmeyin bence. Benim fikrim, benim size önerim bu. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Telefonla çekim yaptığım için e, mesajda da bildirim geldiği zaman titredi bir kere. Bu yüzden özür diliyorum sizlerden. E, bir de hani bir şeyi iki kere üç kere anlattığım zaman gerçeklik duygusu gittiği için tekrar da anlatmadım. Bu yüzden affınıza sığınıyorum. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, diğer soruyu hemen geçelim. YouTube kanalına kiminle video çekmek istersin diye bir soru var. Canım arkadaşım. <laughs> Kemal Bay ile tabii ki e, güzel bir video çekmek isterim. Çok yakın, samimi bir arkadaşım kendisi. Selçuk Üniversitesi'nde tanıştık onunla da. E, Onunla ilk önce video çekmek isterim. Daha sonra tabii ki de e, çekmek istediğim çok tatlı, çok sevdiğim YouTuber'lar var. Onlarla çekmeyi de çok isterim. <laughs> Bundan sonra e, diğer sorumuza geçelim. Burcumu sormuşsunuz. Burcum Balık Burcu. on Mart bin dokuz yüz doksan yedi doğumluyum. Hmm, hayattan zevk alarak yaptığın şeyler nelerdir denmiş. Hmm, aslında ben video çekmeyi seviyorum. Ya da sosyal medyada, Instagram'da takılmayı, bir şeyler atmayı, bir şeyler yapmayı. Ben aslında çok güleç bir insanım. Gerçekten bunu söyleyebilirim. E, güleç olduğum için seviyorum böyle şeyler. İnsanları güldürmeyi ya da gülmeyi, ufak şey, zaten ufak bir şeye bile güle, gülebilen bir insanım. Bu yüzden hoşuma giden şeylerden mesela şu anda bu ya da e, fotoğraf çekmekten de hoşlanıyorum. Gezmeyi çok seviyorum. Hmm, şu anda aklıma gelenler bunlar açıkçası. Evet, diğer sorumuza geçiyorum hemen. Ee, üniversite hayatı liselerde anlatıldığı gibi mi? Yani böyle bir e, aslında böyle bir kalıplaşmış bir cümle ve düşünce yapısı var. Ama tabii ki de bu okuduğunuz üniversite, e, ok-, üniversitenin olduğu konum çok önemli. Ben ilçede okuduğum için e, yani asla değildi. Çok çok daha farklıydı. Ama mutsuz muyum? Asla mutsuz değilim. Ee, seviyorum. Ben Beyşehir'i gerçekten, Konya Beyşehir'i gerçekten seviyorum. O yüzden değildi ama ben sevdim. Evet, diğer sorumuza geçiyorum. Fotokopicilik hakkındaki düşüncelerin. Ee, aslında birkaç farklı sektörde deneyimim olduğu için bu konuda da ufak deneyimim var. Hatta yapabildiğim bir şey. Fotokopi çekebiliyorum. Ee, kantinde çalıştığım için üniversitemizin kantinde çalışmıştım. Ee, bence güzel. Gayet başarılı bir şey ama şu şekilde başarılı. Ya aslında fotokopicilik hakkında çok da bir şey söyleyemem ama Fatih Kırtasiye söyleyeyim ismini. E, Fatih Kırtasiye'de e, görülen ilgi, öğrenciye duyulan ilgi, e, yani aramızdaki o bağ, sevgi, saygı birbirimize karşı gerçekten çok güzel. E, bir kırtasiye gidiyor gibi değil de bir arkadaşına e, hani hem işini hallettireceksin orada hem de arkadaşına sohbet, çay, kahve. Yani bunları çok çok fazla karşılaşabileceğiniz bir yerde. Ee, Murat abi de keza öyle bir insan. Kendisi Fatih abi de Murat abi de gerçekten çok iyi insanlar. Ee, yani severek işlerini yapıyorlar aslında, bunu söyleyebilirim. Hani işinin konusu ne de, ne olduğu çok da önemli değil ama ne yaptığın değil de nasıl yaptığın diyorlar ya, gerçekten öyle. Severek yapıyorlar. Yani oradaki insanlar öğrenci geldiği zaman hadi öğrenci alsın da gitsin ya da ne bileyim hani bana ne katacak değil de sohbet ediyorlar. Derdin olduğu zaman derdini dinliyorlar bir arkadaş gibi. Bu çok önemli. Ve bence bu işi on numara yapıyorlar. Bunu söyleyebilirim. Gerçekten canı gönülden. Diğer sorumuza gelecek olursak Konya Beyşehir e, birkaç kelimeyle anlatır mısınız? Aslında bir dört sene geçirdim, hatta dört sene de değil bu has şeylerden dolayı, virüsten dolayı. Ama benim için çok farklı bir yeri var açıkçası. Bana biri Konya dediği zaman sanki hani erkekler bunu daha iyi anlar. Sanki askerliğimi orada yapmışım da hemen bir muhabbet, hemen bir şey böyle e, girmek istiyorum. Onun konusuna girmek istiyorum. Seviyorum. O yüzden beni heyecanlandırıyor. Konya dendiği zaman gerçekten heyecanlanıyorum. Çok güzel anılarım var. Çok güzel insanlarla tanıştım. Gerçekten e, sevdi, bir yeri seviyorsanız eğer orada yaşadığınız bir anılardır. İki e, kişilerdir bence. Ya da bu bir iki tabii ki değişebilir. E, bu, bunu not aldım gerçekten. Çünkü benim için çok kıymetli, çok güzel bir şey olduğu için bunu hiç es geçmeden anlatmaya çalışacağım. Birincisi Ala Kanat, iki K Y K, üç Z beş sınıfım. E, dört ve beşi birleştiriyorum, Komek ve Asem. Bu da e, Konya'daki halk eğitim merkezi gibi bir e, yer. altı kantin, kantinde çalışıyordum. yedi cimcime yemek salonu. E, Beyşehir'de bir ablam ve abim var. Gerçekten hani bir şey olduğu zaman e, aradığımda kesinlikle ya da ufak bir şey bile olsa çok yardımları olan insanlar. E, ikisini de çok seviyorum. Saniye ablacığım, e, buradan size selam olsun. Çok teşekkür ederim her şey için.
Sekizincisi az önce anlattığım gibi e, Fatih Kırtasiye. Fatih ve Murat abiye de buradan selam olsun. dokuz. Cihan sürücü kursu. Benim için araba sürmek biraz meşakkatli bir işe dönüştü. Çünkü ben ilk defa ömrümde ilk defa bir arabaya oturdum ve orada öğrenmeye çalıştım. E, çok zorlandım bazen, gaz fren falan çok şeydi. Hala ehliyetimi alamadım bu arada. <laughs> Evet, sınavda iki sarıyla kaldım. Aslında şu şekilde oldu. Hemen anlatmak istiyorum sizlerle. Hmm. Ben aslında korktum. Yani çok heyecanlandım. Bayağı heyecanlandım. İşte benden önce abla vardı. Hatta buradan e, Fatma ablanın da kulağı çınlasın. İnşallah izler beni. Fatma abla ve oğlu vardı. İşte Fatma abla girecekti sınava. Hepimiz çok heyecanlıyız. Ben de çok heyecanlıyım ama ben biraz daha kendim içten içe tabii ki de sakin kalmaya odaklıyorum. Neyse Fatma abla gitti geldi, süper geçti mi? Evet geçti, tek sarıyla geçti, süper. Ben başladım. Ben korkuyorum. Allah'ım diyorum inşallah ben de geçerim. Biraz burada e, durup kalktığımızda gaza biraz sert bastım. Çünkü istop etmesinden çok, o kadar korktum ki. Yani istop etmesinde dedim sert kalksın, hiç önemli değil falan. Ama işte tam böyle parkur düz yürü, gitme parkurunu bitirecekken e, işte konuşmaya başladılar eğitmenler. İşte heyecanlı mısın? Evet hocam şöyle böyle. E, çok sert kalkıyorsun, farkında mısın dedi. Evet hocam dedim ya, heyecandan dolayı kusura bakmayın gibi. Neyse her şekilde bitti. Şöyle böyle şeye geldik. Park edeceğimiz yere geldik. Park edeceğimiz yerde de heyecanlıyım. Ya dedim normal park değil ama L parkta kalacağımı hissediyordum. Yani daha girmeden hissediyordum. Neyse girdik, şey yaptık. Normal park okey yaptım. Çok iyi. Hocalar indi. Tek tek şeyle kaldım. Eğitmenle kaldım. L parka gittim. L parkta tamam dedim. Bitti. Bitti. Çok yanlış girdim. Dedim kaldık. Neyse bir şekilde hallettik. Çıktık abi. Ucu ucuna. Çok ucu ucuna. Milim milim gerçekten çıktık. Ee, yokuşta tekrar rampa kalkışı var. Rampa kalkışında da işte dedim ki ya düzgün kalkayım. Ya sen rampa kalkışında neden düzgün kalkayım düşünürsün? Gerçekten neden? İşte ben bunu düşündüm. Tabii ki de ne oldu? İstop etti. Aslında çok da şey değildi. Yani hemen e, tam da istop etmemişti aslında. Yani geri geri gitme başlamamıştı. Ama bir anda e, ya dediler sen acaba tekrar mı? Eyvallah. <laughs> Tekrarsa tekrar vardır bunda da bir hayır dedik. O şekilde kaldık. Zaten kaldım. Ondan sonraki gün İstanbul'a geri döndüm. Vardır her şeyde bir hayır diyorum hala. Ee, Nasip böyleymiş. <laughs> Neyse, bu benim üzüntü. <laughs> Kalbimde bir yerde hüzün kalmıştı. Onu anlattım, sizlerle paylaştım. Hmm, Beyşehir Gölü tabii ki de. E, Aşk Adası. Adalar. Çok güzel ya. Çok çok büyük kelime. Birkaç kelime buna sığmaz gerçekten. O yüzden bu kadarcık yeter. Sizi de sıkmak istemiyorum. Diğer sorumuza geçecek olursak. Evet. Diğer sorumuz, e, karantinada neler yapıyorsun? Valla karantinada herhalde herkesin yaptığı gibi bol bol temizlik, uyku bol bol maalesef. Ee, onun dışında kitap okuyorum, film izliyorum. Ailemle çok daha fazla vakit geçiriyoruz. Hmm, YouTube, Instagram'la ilgili düşüncelerim var. Bunun yanı sıra ileriki hayatımda, yani şu anda şey gibi bakıyorum biraz daha. Hani üniversitem bitti gibi bir şey çünkü. Hani bitti, şimdi ne yapacaksın? Biraz buna yönelmiş durumdayım. Bu konuda birkaç düşüncem var. O konuları halletmeye çalışıyorum. Daha sonrasında derslerim var online olarak. Onlara katılıyorum. Onlarla ilgileniyorum. Tezim var. Tez devam ediyor maalesef. E, tezimizi halletmeye çalışacağız. Şu anda hala başlayamadım çünkü ekipman problemi yaşıyorum. Hmm, o yüzden bakalım, en kısa sürede halletmem gereken bir konu bu da. Evet arkadaşlar, bu videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sorularınız için ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Biraz rötarlı geldi çünkü bu e, virüsten dolayı aslında evde kaldığım için birazcık bunaldım, sıkıldım. Yani elim bir işe gidemedi ya da video çekiyordum ama videolar istediğim gibi olamıyordu ya da yapmacık oluyordu ya da samimiyetsiz olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden hep erteledim ya da çektim iki, hatta kaç kere, iki üç kere çektim. Gerçekten ciddi bir şekilde çektim. Ama olmadı. Yani beğenmedim. Çok yapmacık geldi. Çok e, yapay gibiydi. Bu yüzden yüklemek istemedim. Yani yüklemek için yüklemek istemedim. Çünkü ben neyi izlemeyi seviyorsam o şekilde yüklemek istiyorum. Hani belki benim e, izlediğim şeyleri siz sevmiyor olabilirsiniz ya da benim sevdiğim şeyleri siz sevmiyor olabilirsiniz ama ben e, gördüğüm ilgi ya da gördüğüm şeyi yüz, yüz otuz altı, yüz otuz sekiz takipçim var. Ben bunlara en iyi şeyi göstermek istiyorum. Yani sizlere en iyi e, şekilde video çekmek istiyorum. Şu anda çok yeniyim. Şu anda çok toyum. Ama bu zamanlarda çeke çeke atlatılacağını da biliyorum. Yani çeke çeke dediğim video çekerek e, bu samimiyet artacak. Konuşmalarım, telaffuzlarım, her şeyin zamanla oturacağını biliyorum. Bu yüzden daha çok çekmeliyim. Daha çok üzerinde duracağımı da e, bunun da farkındayım. Ama dediğim gibi bu Hastalıktan dolayı, bu virüsten dolayı birazcık evde, haber sürekli evde kaldığım için e, birazcık motivasyonum düşmüştü. Ama şu anda gayet iyiyim. E, umarım sizler de çok iyisinizdir. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum sizlere. Allah'a emanet olun.